29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Müjdeler var yurdumun toprağına taşına. Erdi Cumhuriyetim 99 şeref yaşına. Bu rüzgarla şahlanmış dalga dalga bayrağım. Başka bir tuğ yaraşmaz Türk'ün özgür başına. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yılları bir çığ gibi aşarak hafta hafta koşuyoruz durmadan. Kadın erkek bir safta, elimizde meşale, ilke ilke Atatürk. Işıklarla donattık ülkeyi her hafta. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Aynı kandan feyz alır bunca toprak bunca taş. Kılıç tutan bilekler verdi sabanla savaş. Tekniğin dev nabzında her adım her dakika, çarklarda aynı tempo, yüreklerde aynı marş. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz yürekten bağlıyız 99 yıldır bu yola. Yurtta barış ilk hedef, cihanda sulh parola. Koparamaz hiçbir güç bizi milli birlikten. Atamızın izinde koşuyoruz kol kola. Cumhuriyet, özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu
Yaşasın hür ulusum, soylu gencim benliğim. Yaşasın şanlı ordum, sarsılmaz güvenliğim. Ersin yüzlü yıllarım nice mutlu çağlara. Örnek olsun cihana devletim düzenliğim. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.